Cybertron'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Transformers The Game Türkçe moda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Optimus'un peşinden gitmiştik Megatron'la beraber ve şimdi birimiz düşecek bölümünü oynayacağız. Megatron'la Optimus'un kapışmasını izleyeceğiz ve Megatron'un tahta nasıl çöktüğünü izleyeceğiz. <laughs> Bu videoyu hemen aceleye çekmem gerekiyor bu arada, o yüzden takır takır oynamam lazım. Umarım bölüm de çok uzun sürmez. Bakalım ne yapacağız şimdi. Şimdi Megatron ekranda. Hadi bakalım.
Megatron, seni bir galaksiden ötekine kadar kovaladım.
Allspark bana ait.
Hadi bitirelim şunu kardeşim. İlk ve son kez.
Of, aşırı hype'landım.
İnsanları yok edip Allspark'ı ele geçirdiğim vakit gerçek güç ne demekmiş öğreneceksin.
Of of of. Aşırı hype'landım şu an lan. Optimus parçalayacağım oğlum heyecanla. <laughs> Gel lan buraya, gel lan. Gerçek gücü öğreneceksin oğlum. Ah ah ah. Gel lan buraya. Kaçıyor musun? Nereye gidiyorsun bakayım da ona göre peşinden geleceğim. Tamam, o oralara gidiyor herhalde. Şu küçük askerleri hemen halletmeye başlayalım biz hızlıca. Şunu şöyle tak tak hemen halledelim. Çünkü Optimus'u aramamız gerekiyor bunları öldükten sonra. Diğer askerler nerede lan? Oğlum neredesiniz? Ben mi körüm acaba? Allah, hah buradaymış. Gel lan buraya. Haritada bu arada gördüğünüz gibi karıncalı, o yüzden hani kimin nerede olduğunu göremiyorsunuz. Bu bölümde de böyle bir şey var. Bırak lan şu korumayı. Adama koruma bile etki etmiyor yani, o kadar güçlüyüz şu an. Megatron'dan bahsediyoruz tabii ki de, boru değil. Geldik. Oha.
<laughs> Sanki beni Cybertron'da yenebildin de bir de burada yenmeye çalışıyorsun.
Of of of, aşırı hype'landım lan. Allah şunu kafana. Gerçi buna bir şey olmaz, bu o kadar küçük robot değil. Optimus Prime'dan bahsediyoruz, öyle hemen yere devrilmez bu. Allah şunu. Sen nereye gidiyorsun bu arada, seni görmem lazım. Ah! Oha oha, bir dakika lan, ne oluyor oğlum, nereye gittim ben? Dur dönüşelim. Şunun nereye gittiğini görmem lazım. Abi o nereye gitti bilmiyorum hiç. Neyse bulacağız inşallah. Ya gene mi bu hayvan herif? Dur o zaman önce şunu halledelim. Önce şunu halledelim. O büyük herifi en sona bırakacağız. Çünkü ona sürekli bir şeyler fırlatmamız gerekiyor biliyorsunuz. Hop bir dakika, yanlış şey yaptım lan. Şöyle atacağız. Bunu yerden kaldıracağız sürekli. Lan hayır. Heh. Bunu tutup tutup fırlatacağız devamlı. Mesela şu arabayı alalım. Ayağa kalksın bu. Attık bir daha. Gel lan buraya şimdi. Gel bakayım sen. Seni bir daha şöyle bir atalım biz. <clears throat> Sonra hemen şu tankı alalım. Buna böyle full spam yapacağız.
Lan. Düşmedin mi sen? Ay Allah cezanı senin. Şunu ver bakayım. Ver artık bir şey. Kalsana bir sen şurada kal. Şu pankartı kafana böyle fırlatsam. Çok iyi. Umarım senden güzel bir can çıkar çünkü canım bayağı gitmiş nedense. Hah. Tamam. Hemen gidelim Allspark'ı bulmaya. Allspark sanki şu taraflardaydı. Önceki oynadıklarımda hatırladığım kadarıyla. Burada değil mi? Nerede? Şurada bir yerde mi acaba? Nerede lan? Şurada mıydı? Aa, orada. Gel Optimus. Haydi bakalım. Oha! Oğlum o binadan mı atladı?
O kadar kolay değil.
Göreceğiz.
Senin bu dünyaya olan iğrenç sevginin bedeli ağır olacak Prime.
Anladın mı? <laughs> Bakalım böyle mi olacak? Göreceğiz. Al lan şunu. Al lan şunu. Al lan şunu. Biraz köşeye sıkıştı sanki. Gel bakayım. Hop. Tamam. Nereye gidiyorsun? Şuraya bir yere gidiyor ama. Al bakayım şunu, yine mi sen? Lanet olsun adam. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Al lan şunu. Ya lanet olsun. Şu iğrenç topuzlu adam. Al şunu kafana. Tamam. Ver şunu. Hayır sana ha. Attık. Çok güzel. Tamam, çok iyiyiz. Dur bakalım. Bir şey daha alabilirsem onu halledeceğim sanırım. Dur önce şunu. Tamam, bu çok iyi oldu. Daha sonrasında hemen atabilirsem Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Sen bana vuruyorsun ha? Hemen şuradan şöyle inelim. Şunu aldık mı? Abi iki eline tutmasan iyiydi de neyse. Gelsin bakalım o. Al bakayım şunu evladım. Çok iyisin. Helal sana, helal sana, helal sana. Gel lan buraya şimdi. Gel lan buraya. Al lan şunu. Tamam, hemen şuradan bir araba daha alalım. Tutup fırlatalım. Bir daha yere düştü. Çok güzel, çok güzel. Git bakayım. Yanlış attım ama neyse. Heh, öldü. Herhalde başka yok. Tamam. Son olarak şurada olması lazım Optimus'un. Hop aman diyeyim. Kullanamıyorum bunu ya. Çok aşırı hızlı. Şurada mıydı sanki? Aa evet, burada. Oha.
Ah.
Oha.
Başka takviyen var mı?
Zafer benimdir. Ölüm ise senin.
Abi aşırı iyi ya. Oha lan dur dur dur. Aman diyeyim, dönüşme dönüşme. Araç formundayken karakterler çok daha kolay hasar yiyor mantıken ki öyle zaten olması lazım. Çünkü küçük bir biçimde olur. Megatron pek öyle değil de olsun yani. Al lan. Ölmedi hala. Nereye gidiyor izlemem lazım. Nereye gidiyorsun? Tamam, dümdüz gidiyor. Ay ya, yıktı orayı. Dönecek mi oradan?
Dönecek mi? Döndü, tamam. Oradan bir şekilde buluruz onu. O uçak ne öyle? Allah kahretsin. O iğrenç herif. <clears throat> İğrenç herif. Bunların ikisini aynı anda nasıl halledeceğim merak ediyorum ama. İkisi de dip dibe şu anda. Gel lan. Ay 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 ay. Lan ölmeyeyim bak ha. Çok salak saçma bir şekilde öleceğimi düşünüyorum şu an nedense. Umarım öyle olmaz. Şu şemsiyeli şeylerden tutup fırlatmak lazım. Özellikle önce bir şuna. Aman aman aman. Şuradaki can alayım. Şuradaki can alayım. Gel bakayım. Tamam. Aldım. Lan ona değildi. Heh neyse. Güzel, buna işledi. Bu ölürse çok iyi olur. Abi gene ölmedi. Gene ölmedi, fuck. Al bakayım. Gel lan. Ha bu da öldü, çok iyi. Öbürü öldü mü? Ölmüş. Tamam. Bulacağız inşallah, hadi bakalım. Şu mu lan? Ha, Optimus orada. Gel lan. Ters yönden yapsa.
Allspark'ı bana ver çocuk.
Kaçma sen, bulacağım seni. Of, vurdu. Çok kötü vurdu. Hadi lan gel lan gel. Al şunu kafana, al şunu. Bıraksana oğlum kalkana. Erkek misin lan? Ha? Erkeksin ya. Hadi sözde Prime'dın. Al lan şunu. Oy. Kaçma oğlum. Hadi bu sefer öleceksin sanki ya. Bu sefer öleceğin gibi his var içimde. Ve oh wow wow wow, içinden geçtim. Evet. Ah be Prime, vallahi öldürmek de istemezdim yanar ama. Dünya benim olması lazım. Yapacak bir şey yok. Bir de Allspark tabii ki de. Tabii en önemlisi Allspark. Hadi bakalım. Görev tamamlandı. Bonus içeriğimiz açıldı ve bu bölümde finali oynamış olduk. Güzeldi. Ah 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 garibanım ah.
Yapma.
Ananı. Of. Korkunç cidden. Korkunç.
Bu gezegenin işini bitirin. Buradan sıkıldım.
<laughs> Aşırı iyiydi be. Bitti sonunda. Aha.
Allspark'ın yok olmasıyla birlikte Cybertron'u kurtarmanın başka yolu kalmadı. Ama kader bize yeni fırsatlar sundu. Evimiz diyebileceğimiz yeni bir dünya. Artık kendimizi gizleyerek insanların arasında yaşıyoruz. Ancak onları her daim izliyor, bekliyor ve koruyoruz. İçlerindeki cesarete tanık oldum. Dünyalarımız farklı olsa dahi tıpkı onlar da bizim gibi göründüğünden çok daha fazla derin. Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm Autobotlara gönderiyorum. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.
<laughs> Evet. Abi aşırı iyiydi gerçekten. Özellikle böyle bir after credits görmek, yani sanırım öyle deniyordu, bilmiyorum. Aşırı iyiydi bu şey, bu ekran. Gerçekten mükemmeldi. Emeği geçen herkesin eline sağlık arkadaşlar. Ağzına sağlık, emeğine sağlık, eline sağlık, her şeyine sağlık. <laughs> Beni de buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.